Paranı boşuna harcamaman için hangi Elseve ürünü sana uygun birlikte bakalım. Kuru, ince telli ve hacimsiz saçlar için geliştirilen serisi. Bu içeriğindeki hyaluronik asit sayesinde saçlara nem ve dolgunluk verir. Özellikle bu spreyinden 7-8 tane bitirmişimdir. Saçlarımın çok kolay taranmasını sağlıyor. Ayrıca verdiği nem sayesinde saçlarım çok pürüzsüz görünüyor. Ve son zamanlarda Elseve'in çıkardığı en iyi serilerden biri olan Growth Booster serisi. Bu seri tamamen dökülme karşıtı olarak üretilmiş. Özellikle serumunu uzun zamandır kullanıyorum ve çok güzel bir etkisi var. İçeriğindeki amineksil ve niasinamid sayesinde saçların köke daha güçlü tutunmasını sağlıyor ve saç dökülmesinin ciddi miktarda azalmasına yardımcı oluyor. Ve hepimizin çok sevdiği Glycolic Gloss'un yeni serisi. Bu seri içerisindeki glikolik asit sayesinde saçlara parlaklık ve yumuşaklık veriyor. Aralarında en çok sevdiğim tabii ki de sprey. Ayrıca bu seride öyle bir koku var ki etrafınızdaki insanlar size kesinlikle ne kullandığınızı soracak. Hepimizin en az bir kez denediği Elseve Dream Long serisi. Bence efsane bir seri. İçerisinde bitkisel keratin ve Hint yağı bulunduğu için saçları hem onarır hem pürüzsüzleştirir hem de uzarken saç uçlarının kırılmasını önlemeye yardımcı olur. Bu seride de benim favorim kesinlikle ısı koruyucu sprey. Üçüncü şişeme geçtim. Saçlarımda asla ağırlık yapmadan çok güzel bir şekilde ısıdan koruyor. Ayrıca mis gibi bir kokusu var. Mucizevi Yağ serisi de kuru ve sert saçlar için üretilmiş bir seri. İçerisinde marula ve kamelya yağları var. Bu yağ birleşimi gerçekten saçları yumuşatma konusunda çok etkili. Benim bu seride iki tane favorim var ama birisi öne geçiyor. Çünkü ince telli saçlarımı asla ağırlaştırmadan çok güzel bir şekilde yumuşatıyor ve parlaklık veriyor. Normalde saç yağları saçımızı çok güzel yumuşatmaz. Ama bu yağın özelliği saçın içine işleyebilmesi. Peki senin favori Elseve ürünün hangisi?